Merhaba sevgili Başaklar, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Yorumunuz için karşınızdayım. Ay hapşurmak üzereyim, bir saniye. Video çekmeye başlayınca burnum inanılmaz kaşınıyor. Ne diyordum? Hoş geldiniz diyordum. Bildiğiniz gibi bu yorumlar zamansız arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir soru, niyet, olay, vaka için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç o kadar fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Son olarak enerjiler değişebilir. Bir de bir kısa duyurum var. beş ila dokuz Temmuz arasında bir tarot atölyesi düzenleyeceğim. Tarot öğrenmek istiyorsanız, açılım pratiği yapmak istiyorsanız, kısacası katılmak istiyorsanız bu videonun açıklama bölümündeki mail adresimden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada açılımınız çok komik ve eğlenceli. Ee, şimdi bir Dream Decoder kart seçelim ve Teeth Falling Out. Oo. Ee, şöyle dişlerin düşmesi, bu bir rüya destesi biliyorsunuz. Rüyada hani diş düşmesi görmek aslında egoda bir problemle alakalıdır. Ee, aa çok ilginç. Diyor ki e, dişlerin düşmesi e, yaşlılık ya da çekici <laughs> olmamak ya da itici olmakla alakalı. Yani bir biçimde itici olmak, işte yaşlılık e, ya da o kadar çekici olmamakla alakalı bir şey işaret ediyor olabilir diyor. Bir duruma işaret ediyor olabilir diyor. Ee, aynı zamanda dediğim gibi diş dökülmesi, yani egonun zedelenmesiyle, yani kendimizi yeterince iyi, yeterince ortaya koyabilmiş hissetmemekle alakalı bir şey ki aslında açılımınızda da bu çıkıyor bu arada. O yüzden çok e, güldüm arka tarafta da böyle bunu görünce. Şimdi Başakçım, canım, olay şu. E, bir, ya şimdi ya birine karşı, yani bu böyle romantik bir şey ya da belki bir iş, proje falan filan da olabilir. Fark etmez, durumunuza göre alın. Birine karşı böyle elinizden gelen bütün hünerleri döküyorsunuz gibi bir şey var. Yani sahne sanatları, aslan kartı aslında bu. As- yani daha çok da bu arada ateş enerjisinde çıkıyorsunuz. Ee, biliyorsunuz e, değnek altılısı bir zafer kartıdır. Burada da baktığınız zaman kitlelerin önünde böyle ellerini kaldırmış, işte tebrikleri ve alkışları kabul eden bir karakter var. Ve hemen altında King of Pentacles kartıyla temsil ediliyorsunuz. E, Tılsım kralı. Yani aslında gayet kendinizden emin, gayet süper bir biçimde, gayet böyle kendinizi birine karşı ya da bir işe karşı, yani bir şeyi elde etmek için öne yani çıkarıyor ya da ortaya koyuyor gözüküyorsunuz. Yani bütün hünerlerinizi sergiliyor gözüküyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Çünkü bulduğunuz şey, şu tılsım olarak gözüken burada bulduğunuz şey size çok değerli geliyor.
Yani o bir ilişki de olsa, o bir iş de olsa, her neyse. Size böyle çok şey geliyor bu. Yani hem tılsım hem de böyle etrafında şeyler var böyle hani havai fişek patlamaları gibi, sihirli böyle şeyler gibi, böyle sihir tozu gibi. Bakın burada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Dolayısıyla bu bana şey çağrıştırıyor. Hem ayakları yere sağlam basan gerçekçi bir şey bu. Ama hem de içinde fantastik ya da böyle perili ya da magical bir şeyler var sanki bu bulduğunuz şeyin içinde, içeriğinde. Ee, ve bunun için tekrar diyorum, elinizden geleni de <laughs> yapıyor gözüküyorsunuz. Ve bu işle alakalı ya da bu şeyle alakalı bayağı gündüz düşlerine dalıyor gözüküyorsunuz. Bu kart benim gündüz düşü kartım. Burada gördüğünüz gibi bir kuş yuvasının içerisinde böyle kalbi yanında gülümseyerek cenin pozisyonunda yatan ve hayallere dalmış bir karakter var. Ee, yani bayağı bu iş olsa ya da bu ilişki olsa ne kadar harika olur yalnız değil mi falan. Hani böyle hayallere dalıyor, olasılıkları ve sonuçları düşünüyor. Hatta şöyle söyleyeceğim. Belki şöyle her, kendinizi ortaya koyuyorsunuz dedim ya. Sonunda o bu ortaya koyuşun karşılığını alacağınızın ve o alkışların size geleceğinin hayalini kuruyor e, gibisiniz. Öyle söyleyeyim. Çok tatlış bir enerjidesiniz esasen. Fakat Nine of Swords kartı. Yani burada bir kaygınız da var. Ama ya olmazsa, ya beğenilmezsem, ya elde edemezsem. İşte bu da bizi bu karta getiriyor. Ya yeterince çekici değilsem, ya yeterince ne bileyim ya iticiysem, ya bende bir sorun varsa, ya kabul edilmezsem. Yani burada bir e, onaylanma ve kabul edilme endişesine girdiğiniz gözüküyor. Yani aslında şurada bir beyaz hani kuş da var. Bütün kargaların arasında aslında bir güvercin var. Yani bütün olumsuz düşüncelere rağmen bence içten içe e, olacağını ya da iyi gidebileceğini ya da aslında bir sorun olmadığını da hasbelkader ya da bir illa işlerin yerli yerine oturacağını düşünüyor gibisiniz. Bir de burada bu karakter gördüğünüz gibi sokakta, yani henüz karşı taraf tarafından ya da karşıdaki iş neyse işte o kabul almış, içe alınmış değilsiniz. Hala kapının önünde duruyor gözüküyorsunuz. Yani bir yerde kapıyı zorluyor gözüküyorsunuz. Bunun da yarattığı bir e, kaygı var ama bu karakter gördüğünüz gibi kırmızı, epey kırmızı bir kıyafet giyiniyor. Yani aslında bu kadar kaygıya gördüğünüz gibi zaten size çıkan kartların hepsinde bir kırmızı tonlar var. Burada bir bayağı şey var yani. Ateş, ateş, ateş enerjisi. Yani tutku, arzu, of çok istiyorum olsun. Hani lütfen, aa çok olsun ne olur falan. Yani ciddi bir böyle arzularda yükselme var gözüküyor. Ee, aslında sizi biraz da bu kaygılandırıyor.
Ee, gibi. Çünkü neden diyeceksiniz? Hemen karşı tarafın olayına bakalım. Şimdi karşı taraf, evet, yani şu an size e, o iş ya da kişi, kişi gibi anlatacağım ben bunu. İşse de öyle alın. E, henüz önünü göremiyor ya da bir karara varmış gibi durmuyor. Yani hatta kafası bu konuyla alakalı karışık gözüküyor. Çünkü kılıç ikilisi biliyorsunuz kafa karışıklığı, kararsızlık, karar verememek, önünü görememekle alakalı bir karttır. Ve burada karakterin gördüğünüz gibi aynı sizde olduğu gibi onun da etrafında kargalar uçuşuyor gözüküyor. Şimdi karga e, gerçeklerle, sorumluluklarla, hayatın gerçek ve hani acı ve gerçek taraflarıyla alakalı mesajlar, bilgiler, yadsınamaz gerçekler falandır. Bunları temsil eder karga. Şimdi siz bu şeyin olmaması ihtimali, yani gerçeklikte böyle bir ihtimal de var en nihayetinde. Siz buradan geriliyor gözüküyorsunuz. Karşı taraf ise sizinle alakalı karar vermek konusunda bir takım gerçeklere tosluyor gözüküyor. Yani ne olabilir ki bu? Yani bir biçimde sanki belki kişinin kendisiyle alakalı, siz bunu durumunuza göre alın. Belki sizinle olan ilişkisiyle alakalı bir öyle gerçekler var ki onlar böyle engel yani ilişkilenme önünde şu an. Dolayısıyla onlar, yani o engeller ortadan kalkmadan bu ilişkinin ya da bu bağın ya da bu projenin her neyse önü görülemiyor. Önce onların çözülmesi gerekiyor. Onlar çözülmediği için ya da çözülmediği sürece ön görülemiyor ve karşınızdaki kişi her kimse veya neyse bu öngörememe dolayı olayı sebebiyle e, kararsız, hareketsiz, ne bileyim daha böyle savunmada mesela buradaki karakter ve sizinle ilgilenmekten ya da size bakmaktan ya da size feedback vermekten, size geri bildirim, olumlu ya da olumsuz geri bildirim vermekten ziyade kafasının içinde olayı çözmeye çalışıyormuş gibi gözüküyor. Öte taraftan hani az önce dedim ya, bu kaygı sizin çok arzularınız yükseldiği için aslında sizde var. Yani acele enerjisi olduğu için, çabucak olay çözülmediği, belki bir yere oturmadığı için bu kaygı var. E, aslında şöyle bir şey var. Bu kartı daha önce benden duyduysanız e, hatırlarsınız. Tekrar anlatayım görmeyenler için. Ben bu kartı her zaman için çok pozitif buluyorum. Benim bu destedeki en pozitif bulduğum kartlardan biri bu. Çünkü burada bir ağaç yetişiyor. Eğer bir bitki bu kadar küçücük böyle bir e, fide verdiyse ama kökleri bu kadar kapsamlı ve genişse bu bir ağaçtır ve ağaçlar yavaş gelişirler. Ve ağaçların, şöyle söyleyeyim, kökleri çok çok daha sağlam oturur. Ve önemli olan bir ağacın kökünün oturmasıdır bu arada. Yani köklerinin gelişmesidir dışarı verdiğinden ziyade. Ve kökü oturunca boyu da atar zaten. Yani şu dışarıdaki yavaş gelişmeye bakmamak lazım. Kökleri oturuyor mu?
Her ne kadar karşı tarafın kafası karışıkmış gibi gözükse de bazı engellerden dolayı. Yani Satürnyen neden engel diyorum? Çünkü kargalar Satürn biliyorsunuz, Satürn'ün e, totem hayvanı. Ve Satürn engeller, sınırlar, kısıtlamalar, işte yasalar, kanunlar falan filan gibi şeylerle alakalıdır. E, ya da muhafazakarlıkla da alakalı. Mesela muhafaza edilen sistemlerle falan da alakalıdır. Dolayısıyla tüm bu engellere rağmen kişi aslında, karşınızdaki kişi yani, bu bağı içinde büyütüyor gözüküyor. Yani size veri gelmiyor olabilir karşı taraftan. Hatta sizin tek gördüğünüz şey kısıtlama, kafa karışıklığı, belirsizlik ya da tepki vermemek olabilir. Ama aslında içten içe büyütüyor ve besliyor gözüküyor. Bakın burada hatta şey gibi yani hani enerjetik yapıyormuş gibi bunu. Gözleri kapalı. Yani bunu böyle bunu bu ilişkiyi büyütmek için belki somut bir şey yapmıyordur şu an. Ama e, ne yapıyor? Sanki böyle reiki yapıyor. Mesela dua ediyor gibi. Reiki yapıyor. Yani enerji olarak, içsel olarak büyütüyor ve besliyor. Ve kökü besliyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bu kadar kaygılanacak bir şey yok. Bir biçimde bağın kökleri gelişmeye devam ediyor gözüküyor. Belki dışarıda bir şey olmuyor. Dışarıda henüz tepkiye, alkış, ne bileyim aleni, onay, takdir almıyor olabilirsiniz. Ama içten içe bir şeyler gelişiyor gözüküyor. Şimdi şuraya gelelim. Queen of Cups, The Emperor. Bu sizsiniz, bu karşınızdaki kişi. Şimdi siz imparator olarak çıkıyorsunuz. Koç enerjisinde çıkıyorsunuz. Zaten bugün elementiniz dışında neredeyse her enerjide çıktınız yani. Ee, siz bir an önce aslında adım atmak, hamle yapmak ve ya doğru kelime, yani tam olarak söylemeye çalıştığım bu değil ama biraz öyle ifade edeceğim. Kap, yani şey gibi bu. Hani süper bir ev vardır. Kaçırmamak için kapora bırakırsınız ve olabildiğince büyük kapora bırakırsınız ya hani ev kaçmasın diye. Siz bir an önce hamle yaparak sanki bu insanın ya da bu projenin ya da bu şey neyse onun içinde yerinizi ayırtmaya çalışıyor gibisiniz. Hani olmasa bile şu an e, ya da hani karşı tarafın karşı taraftan bir biçimde söz almaya çalışıyor gibisiniz. Yani bu illa böyle söz vermek olmayabilir de sanki şey görmeye çalışıyorsunuz. Ya bu oluyor mu olmuyor mu şimdi? Bana en azından onu söyle. Ben de ona göre ondan sonraki adımlarımı ayarlayacağım çünkü diyor gibisiniz. Fakat karşı taraf Queen of Cups, yani eller havada gördüğünüz gibi dokunma, olay, action, bir şey ee, yok. Ama siz dikkatle sürekli ona bakıp onun bir hamle, bir adım atmasını bekliyor gibisiniz. Bence eğer gerçekten bir adım bekliyorsanız e, ve olayların gelişip gelişmeyeceğini gerçekten görmek istiyorsanız bu konuyla alakalı, buradan bir onay çıkıp çıkmayacağını görmek istiyorsanız Ben size hemen şöyle bir yol göstermede bulunayım. Burada ne kartı çıkmıştı? Aslında kendi kendinizden emin olmama. Yani ben mi çekici değilim, ben mi yeterince bir şey yapmıyorum, unappealing, yani ben mi kendimi tam ortaya koyamıyorum, itici miyim vesaire, çok olayı kişisel algılıyor gözüküyorsunuz. Ee, ama burada tepki alamıyor olmanızın sebebi bu kişisel, yani sizin şahsınızdan ziyade o arada işte sizde de karga çıkaran, karşı tarafta da karga çıkaran engeller neyse ondan kaynaklanıyor gözüküyor. Yoksa dediğim gibi içinde bu kişi olayın temelini atıyor ve bunu büyütüyor gözüküyor. Sadece size bunu göstermiyor. Çünkü orada bir, bir engeller, bir şeyler, bir şeyler var yani, neyse artık. Belki engelleri çözmeye çalışmak ya da engellerle ilgili bir, bir plan projeyle mesela karşı tarafa gitmek bence tepki, o zaman tepki alabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani burada o engellere dair bir şey yapılması gerekiyor. Sanki olay kendinizi ne kadar, daha ne kadar ortaya koyacağınız değil de, yani sanki siz böyle kendinizi ortaya koyup koyup ay bunu da yaptım tepki vermedi, <laughs> şunu da yaptım tepki, daha ben ne yapayım falan gibisiniz. Ama olay sizin ortaya koyduğunuz performans, tırnak içinde söylüyorum, değil. Daha çok engellerden dolayı tepki alamıyor gibisiniz. Bence engelleri ya çözmeye çalışın, çözülebilir şeylerse onları halledin. Yok engelleri çözemiyorsanız da en azından bir çözüm plan projeniz varsa bunu karşı tarafla paylaşın. Yani şey diyeyim, şöyle engeller olduğunu biliyorum, bunları çözmekle alakalı niyetim, kararım, tavrım bu. Bence bu yardımcı olur gibi geliyor. Evet sevgili Başaklar, yorumunuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yorumda görüşmek üzere. Hoşça kalın.